Hoş geldiniz. Bugün son dakika haberiyle sizlerle birlikteyiz. Az önce gelen son dakika bilgisine göre Türk tiyatrosunun önemli oyuncularından Ayşegül Atik hayatını kaybetti. Uzun yıllar boyunca yayınlanan En Son Babalar Duyar dizisinden hatırlayacağımız Ayşegül Atik'in ölüm haberi tiyatro dünyasını üzdü. 1948 yılında Ankara'da doğan ünlü oyuncunun asıl adı Mürşide Ersoy'du. Ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu en son Babalar Duyar, Şen Yuva, Kısmetim Otel, Dayan Yüreğim gibi yapılarda rol almıştı. Haberin duyulmasından sonra sosyal medyada Ayşegül Atik kimdir şeklinde aramalar arttı. Ali Erkazan, Ali Sunal, Hatice Arslan, Levent Ülgen gibi oyuncularla birlikte rol aldığı En Son Babalar dizisinde de hafızalara kazınan Ayşegül Atik'in ölümü ailesi başta olmak üzere tüm tiyatro camiasını yasa boğdu. 1980 yıllarında Önce Alışveriş Sonra Fiş sloganıyla da hatırlanan Ayşegül Atik'in ölüm haberi sonrası sosyal medyada taziye mesajları da gelmeye başladı. Türk televizyon tarihinin en sevilen diziler arasında yer alan En Son Babalar Duyar rolüyle hatırlanan Ayşegül Atik hayatını kaybetti dediğimiz gibi. 1948 yılında dünyaya gelen usta tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Ayşegül Atik Ankara doğumludur. 1980 yıllarda Ali Atik ile beraber Önce Alışveriş Sonra Fiş sloganı ile hafızlarda yer edilen KDV reklamlarında oynamıştır. Gerçek ismi Mürşide Ersoy olan Ayşegül Atik 5 kardeştir. Ankara TED Koleji'ni bitirmiş, ardından Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. 1977 yılında KDV reklamında rol aldığı Ali Atik ile evlenmiş, 2002 yılında evliliği son bulmuştur. Ayşegül Atik'in bu evliliğinden Argun ve Alper isimlerinde iki çocuğu olmuştur. Bir dönem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yakınlarında Doğu Üniversitesi'nde oyunculuk ana sanat dalı öğretim görevlisi olarak görev yapan Ayşegül Atik bugüne kadar Taşı Toprağı Altın Şehir, Tatlı Çarşamba, Kartallar Yüksekten Uçar, Sende mi Şakir, Alıştık Artık, En Son Babalar Duyar, Kısmetim Ötel, Şen Yuva, Ali Kundilli 2 ve Yaşamak Güzel Şey gibi birçok projede rol almıştır. 2017 yılında ise Dayan Yüreğim isimli dizide rol almış ve Türkan karakterini canlandırmıştır. Evet, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu eğer beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanalda abone değilseniz kanala alttan abone olmayı sakın sakın unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.